Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben nereye gidiyorum? Kız arkadaşım dedi ki gel dedi, seni dedi pasta yemeye götüreyim. Pasta yedirecek bana. Geçen çarşıda kahve falan içtik. Yani ben kahve içmedim de. Ay. Bak, bisiklet çarpacaktı bana. Kahve içmedim de. Hani ben içecek aldım. Yani böyle kız arkadaşım da kahve bir şey almıştı. Sipariş ettim yani benden. O da dedi ki gel bu sefer de ben sana sipariş edeyim. Gidiyorum şimdi. Yakın zaten. Yürüme gidiyorum. Buluşacağız. Ondan sonra şöyle bir hava almış olurum hem. Güzel olur. Aman kızlar boş verin. Çoluk yok, çocuk yok. Gez, toz, hayatını yaşa. Tabii ki bu aralar çok bana şeyler oluyor arkadaşlar. Böyle <laughs> yürüdüğüm yolda bile gelip beni araba çarpabilir yani. Öyle şeyler oluyor bu ara. Acaba nerede kız? Gelmedi ha. Yok yok, gelmedi. Ay, havanın değerini çıkartalım yani. Gelmedi. Şimdi bekleyeyim ben burada. Burada pasta yiyeceğiz. Böyle oturup. Ben de burada şeylere bakayım o gelene kadar. Çiçeklere bakayım. Şöyle bakalım neler varmış kız. Ay şunlar ne bileyim. Aa, bunlar güzelmiş ama şey üstüne minder. Minder koyup ama galiba paslanma da yapıyor herhalde. Çiçeklere bakalım. Bahçem olsun da bunlardan böyle ekeceğim böyle cıcır cıcır. Ay ay, çok tatlı siz. Ya bana ne olduysa ben böyle şeylere hiç heves etmezdim. Böyle bahçe şeylerine hiç heves etmezdim. Yaş ilerledikçe herhalde insanın istekleri galiba daha değişik oluyor gerçekten. Mesela böyle şeyleri görünce bahçe geliyor aklıma. Aa, bahçe olsun istiyorum yani.
Aus denen hat Jöckel aufgesachen dabei.
Ay kız halen gelmedi kız.
Eve geldim arkadaşlar. Et çıkarmıştım çözülsün diye. Hatta çözülmüş de. Şimdi ama bu etleri bir daha böyle keseceğim. Kavurma yapacağım. Şu şekilde keseceğim. Tabii kesip öyle atabilirdim dolaba ama o günüsü et fazla birazcık olunca hani çok da yoktu aslında ama yine de o zaman insan daralıyor. Uğraşmak istemiyor. Şimdi dedim böyle keseyim, kavurma yapayım. Yanına da pilav yaparım. Dışarıda arkadaşlar pastamızı yedik. Ve eve geldim. Zaten çok yakın, hemen şurada. Hava da almış oldum. Hakikaten gerçekten insan günde bir kere de olsa dışarı çıkıp hava alınca daha değişik oluyor arkadaşlar. Kendinizi daha değişik hissediyorsunuz. Yani hakikaten bunu bence her gün yapmak lazım. Ben de bazen böyle bir oluyor, hiçbir yere çıkmıyorum. Hani hiçbir yere çıkmıyorum. Ondan sonra bir de oluyor ki peş peşe peş peşe dışarı çıkıyorum. Yani aman arkadaşlar, dediğim gibi çoluk yok çocuk yok, ne yapacağım? Kendine vakit ayıracaksın. Çok da ayırıyorum ya, saçımı bile halen boyamadım. Kız arkadaşım diyor ki bana saçını boya diye. Halen boyamadım yani saçımı. Çünkü galiba diyorum ki acaba diyorum hani saçımdaki siyah renk tamamen çıksa başka renk mi yapsam? Ben çok renkler kullandım arkadaşlar. O kadar çok renk kullandım ki her rengi yapmıştırım ben. Her rengi. Ama benim renk yani benim saçımın rengi siyah olması lazım. Bana siyah gidiyor yani. Ötekiler de gidiyordu ama kendimde hoşuma giden en çok siyah. Siyah renk yani. Onu da artık yarın galiba çıkarım giderim, boya alacağım. Bunları da böyle güzelce kavuracağım. Aslında küçük kesilmiş de. Aa, ama yine de şöyle birazcık daha küçük olsun. Ben bir şeyin tadını da çıkarmayı seviyorum galiba. Mesela diyelim ki atıyorum benim kız kardeşimin bahçesi var arkadaşlar. Kadın hiç geçip orada bir keyif yapmıyor. Yapmıyor yani. Ben ona <laughs> kaç kere kızıyorum keyif yap diye. Kız diyor geçen ilk defa diyor oturdum keyif yaptım. Aman dedim ne güzelmiş dedim. Şurada bakın gördünüz mü <laughs> yanıyor kız. Kontak benim gibi kontak. Yanıyor kendi kendine yanıyor. Kendi kendine kapalıyor.
Geçen diyor keyif yaptım diyor. O kadar diyor güzeldi ki diyor. Oh diyor, yattım böyle şey, onun takımları var bak bahçede. Bahçedeki diyor takımların üstüne diyor yattım diyor. Oh diyor. Keyif keyif oturdum orada. E dedim işte yani bunu her zaman yap. Ben mesela diyelim öyle bir bahçem olsa diyelim, değil mi? Böyle camlar böyle açık, dışarı gözüküyor. Yağmur yağıyor şakır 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 şakır. Ben otururum oraya. O yağmuru gözetlerim yani. Yağmura bakarım. Hoşuma gidiyor. Gerçekten hoşuma gidiyor. Yanıma da bir içecek alırım. O yağmuru orada öyle oturur şey yağmur sesini dinlerim. Yağmur sesini. Orada keyif yaparım ben. Çok seviyorum öyle şeyleri. Böyle yani böyle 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 hayat gidiyor. Böyle yani böyle. Yalan dünya, yalan dünya. Batsın bu dünya, batsın bu dünya. Yalan dünya, yalan dünya. Neyse. Ben yağ koymayacaktım. Yine yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Ben yine yanlış yaptım. Neyse, neyse. Şunları da güzelce yıkayayım. Bunları da içine doğrayacağım. Soğan da çıkarayım. Ben şimdi şeyini doğrayacağım. Bunları içine atacağım. Çünkü ben çok böyle içindeki bunlar ölsün istiyorum yani. O yüzden şimdiden böyle katıyorum. Yani et pişmeden. Ki tam böyle bunlar ölsün. Yani doğra gitsin kız şöyle. Bunlar ezilir zaten. Ne uğraşacağım. Aha böyle. Doğra gitsin. Onlar zaten ölecek içinde. Heh. Tadı çok önemli. Tadı olsun da. Şimdi bu böyle kavruldu ya. Ben buna ne yapıyorum? Su döküyorum. Bu böyle birazcık pişsin. Sonradan yine su dökeceğim.
Arkadaşlar yemeği yaptım. Öyle bıraktım ama şu anda pilav da yapacağım. Alışverişe gittim. Ekmek için gittim ve domates için gittim. Yanına da böyle fasulye aldım. Böyle şu domateslerden aldım. Ve soğan aldım. 2 tane çikolata aldım. Böyle yumurta aldım. Ondan sonra salata aldım. Ve şu pizza hamurundan aldım arkadaşlar. Bunlar iyi oluyor. İçinde hamuru var. Ondan sonra salçası var. Hemen çıkarın. Hamurunu istediğiniz ne isterseniz koyabilirsiniz hamurun üstüne. Çok güzel oluyor. Bunları aldım geldim. Şimdi de pilavımı yapacağım hemencik. Yemeğin altını da birazcık açtım. Biraz daha hani pişsin diye. Yani böyle dışarıdan da gürültüler geliyor arkadaşlar. Dışarıdan gürültü geliyor çok yani. Öyle yani. Gittim en sonunda boyamı aldım. Bakın Friseurbedarf'a gittim. Yani bunlar kuaför boyası oluyor arkadaşlar. Bunlar çok iyi oluyor. Tabii ki her boya saçı kırıyor. Ama Rossmann'da, DM'dekiler daha çok saçı kırıyor. O yüzden ben kararımı verdim. Ben önceden buralardan alırdım. Yani Friseurbedarf'lardan alırdım. Ama Türkiye'de öyle bir şey yoksa kuaför, hani kuaför yerinden de boyanızı alabilirsiniz arkadaşlar. Tamam birazcık pahalı oluyor. Bu 10 euroydu. Bunun küçüğü de böyle küçüğü de 5 euroydu galiba. Öyle bir şeydi. Zaten şu sıvısı, bu beyaz sıvı oluyor. Bu zaten saçı kırıyor. Hatta ben en düşük ayarını istedim ama kadın dedi ki çok beyazlarım var belki tutmaz dedi. O yüzden dedim ki en iyisi o zaman en yükseğini ver. Çünkü iki tane vardı düşük olarak. Bir tane 5 vardı galiba. Bilmiyorum şu anda tam ama bir tane de bu vardı. Ben de bunu aldım. Bunu her zaman almama gerek yok. Büyük aldım. Her zaman almama gerek yok. Şunun da büyüğünü istedim. Dedi ki kadın yok dedi. Büyüğü yok dedi. Ben önceden hep bunların büyüklerini alırdım. Öyle evet bunların daha büyüklerini alırdım. Ama yok dedi. Bunu şimdiki saçlarım çok beyaz diye, çok beyaz diye bunu galiba ben bitiririm. Hani bugün boyarsam bunu bitiririm. Ama diyelim ki saçınızı boyadınız, komple boyadınız. Her ay bir kere boyuyorsunuz diyelim. O zaman bundan da her zaman hepsini bitirmenize gerek yok arkadaşlar. Şey yapabilirsiniz. Mesela diyelim şunu açayım. Hani diyelim ki dipleri geldi. Hani dipleri geldi. O zaman şöyle yapabilirsiniz. Bakın eldivenini de aldım. Fırçasını da aldım. Şöyle kutusunu da aldım. Bunları zaten her zaman almama gerek yok. Diyelim ki dipleri geldi. Şundan birazcık buraya sıkın. Bundan birazcık dökün. Şöyle fırçayla karıştırın. Diplerinizi boyayın. Ve sizin Eğer beyazınız yoksa bence en düşük ayarından alırım. Daha iyi. Çünkü bunlar zaten saçı kıran budur yani. Tabii ki boya da kırıyor ama en çok şu kırıyor. Rossmann'dakiler bilmiyorum. Onlar benim saçımı mahvetti arkadaşlar. Gerçekten mahvetti. Çok kuruttu, kırdı. Tabii ki bunlar da kurutuyor, kırıyor ama onlar kadar değil yani. Böyle arkadaşlar, bunlar birazcık daha pahalı tabii ki. Ama olsun, her zaman dediğim gibi bunu almama gerek yok. Bunu da yine böyle bir tane aldım mı yani bence kaç kere kullanırım yani. Böyle arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.